Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail Meclisi onayladı. Netanyahu görevden alınamayacak. İsrail Meclisi, hakkında yolsuzluk davaları devam eden Başbakan Benjamin Netanyahu'nun fiziksel veya psikolojik yetersizlik durumları dışında görevden alınmasını engelleyen yasa tasarısına ilk onayı verdi. İsrail'de yayın yapan Kanal on ikinin haberine göre, Netanyahu'nun görevden alınmasını zorlaştıran kanun tasarısının meclisteki ilk oylamasında elli bir red oyuna karşılık altmış bir kabul oyu çıktı. Tasarı, Başbakanın sadece fiziksel veya psikolojik sebeplerden ötürü görevini yürütemeyeceği durumlar söz konusu olduğunda, mecliste doksan üyenin onayıyla görevden alınmasını öngörüyor. Kanun tasarısının yasalaşabilmesi için yüz yirmi üyeli İsrail Meclisi'nde toplam üç oylamadan geçmesi gerekiyor. İlk oylamanın yapıldığı meclis oturumunda Netanyahu liderliğindeki Likud Partisi'ne mensup iki üyenin yer almaması da dikkat çekti. Yasa tasarısı, Yüksek Mahkeme hakimlerinin hakkında yolsuzluk davaları süren Netanyahu'nun neden görevden alınamadığını gerekçelendirmesine ilişkin İsrail Başsavcılığından açıklama istemesinin ardından tekrar gündeme geldi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.